Kurabiyeler! Aman tanrım Kate. Seni arkada zar zor gördüm. Hadi bu güzel sanat eserini inceleyelim. Keri bu bebeklerden kule yapıyor. Ama bak yine yıkıldılar. Lanet olsun. Tracy daha şanslı olacak mı? Görelim. Aha! Çok iyi gidiyorsun. Ve kuleyi tamamlamak için sadece bir tane daha. İşte. Bak. Vay canına. Sen de dene Kate. Koy, koy üstüne onları. Gökyüzüne doğru. Vay canına, başardın. Beni şaşırtıyorsun. Demek istediğim bu ciddi bir denge. Bir tane daha koymaya mı çalışacaksın? Bir sandalyeye ihtiyacın var. Yapıyor. Harika. Gökyüzüne çıktı. Ha! Ha! Katie! Aa, seni tanımak güzeldi. Aa, işte buradasın. Uçuşun nasıldı? İyi misin? Ah, Tanrı'ya şükür. Gökkuşağı şekerleri, kızlarımızın favori atıştırmalıkları. Ah, şeker kulesi, çok şanslısın. Kate kesinlikle en havalı atıştırmalıklara sahip. Kesinlikle yumulun. Lezzetli. Nom nom. Oldukça harika değil mi? Evet, siz ikiniz de denemelisiniz. Keri iş başında. Vay! Renkli yemeğini bir tabağa dolduruyor. Ve onları renge göre ayıklıyor. Fantastik. Devam et. Çok tatmin edici. Hadi yemeğe başla. Bunu hak ettin. Katie harika olduğunu biliyorum ama bu süper kuleyi parçalamanın zamanı geldi. Direkt masaya döküyor. Ve şimdi onları eziyor. Göreyim seni. Şekerli krep mi yapacaksın? Ah evet. Renkler de çok can alıcı. Onları yapıştır ve yuvarla. Aa, söyleyecek söz bulamıyorum. Vay! Daha önce bunun gibi bir şey görmediniz. Şekerden bir çiçek. Çok güzel. Harikasın Kate. Ve elbette ikiniz bir ısırık alabilirsiniz. Muhteşem bir şey bu. Gerçek bir sanat eseri. Nutella Kulesi, işte bu. Üzgünüm Loli ama Kate'in katmanları tam bir peri masalı gibi büyüleyici. Hadi yiyelim, mükemmel. Loli, üzülme. Sende de bir tane var. Ah, ne diyorum ben? Kate nereden başlayacağını şaşırıyor. Hadi ona bir bakalım. Tüp pipetler.
Bir fikrin mi var? İleri ittir. Bu hareket Nutella'yı daha çok büyütüyor. Loli içeri atlıyor. Her şey bakış açısıyla ilgili. Küçücük olabilir ama bu Nutella onun için çok büyük. Vay Kate! Aklından ne geçiyor? Ah olamaz. Elindeki eğer olsa kurabiye yapıyor. Bizim küçük Loli'mize ne olacak? Öğrenmek üzereyiz. Aha. İşte orada. Ve dalmaya hazır bekliyor. Ah zavallı kız. Daldıralım ve ardından mideye güpletelim. Kate, beni yedin. Ha? Ah, yani hepsi bir rüyaymış. Biraz dinlensen iyi edersin. Selam güzellikler. Bana Loli'nin en küçük lollipopu aldığını mı söylüyorsun? Ne kadar da adaletsiz. Ama hey, en azından Kate mutlu. Yani şu lezzetlere bir bakın. Aa Loli, üzülme. Evet. Görünüşe göre her şey kaybolmamış. Hadi kızım, harika bir şey yapalım. Şu gazozu dökelim. Ve bitti. Şimdi bir Loli için kocaman bir lollipop var. Ve şimdi de tamamen bitti. Kate, yardım et. <coughs> Upsi. Ha? Loli? Nereye gitti bu kız? Aman tanrım. Ah, bunu nasıl anlatabilirim bilmiyorum. Hazır mısınız? Hadi biraz dondurma yiyelim. Ah evet, çok iyi. Biliyor musun? Parmak dondurması olarak daha da iyi. <laughs> Çok güzel Nena. Bu çok lezzetli görünüyor. Betty, ne yapacaksın? Ye hadi bakalım. Dondu. Ah, görünüşe göre bu şey çok soğuk. Pekala, ne yapacağını biliyor. Kaşıkla, kaşıkla, kaşıkla. Evet baby. Bam! İşte bir hediye dondurma. Aha! Bundan sonra ne olacak? Nena tamamen dondu. Ama endişelenme. Betty ikramınla ilgilenmekten mutluluk duyacak. Onu çözmeli miyiz? Doğru. Bunu yapmalısın. Tamam. Vay canına Nena. Ah korkunç. Ah çok şükür geri döndün. <laughs> Üzgünüm.
Atıştırma zamanı. Ah evet. İki tepsi. Birinde pankekler var. En sevdiğim kahvaltı. Ve onu soslamak üzereyiz. Bu tatlı sos çok iyi gider. İnanılmaz lezzetli. Uuu. Hadi sen de. Tatlar görüyorum ama. Aha, Betty her şeyi çözdü. Şu sosları koy. Çok dahice. Ne yapıyorsun peki? Unicorn kreplerimi dalga geçiyorsun. Am, nam, nam. Bu gerçek bir sanatçı işi. Bir tane daha mı yapacaksın? Bu arada Nena yemek yemeye hazır. Betty'ye geri dönelim. 2 numaralı gözleme. Lütfen bize de göster kızım. Hadi. Wow! Bu var ya olmalı. Tadını çıkar. Hey Nena. Wow! Aa! Hoşça kal Nena. Krep zamanı. Hazırlanın. İşte renkli çikolatalar. Hayley'nin süper bir yığını var. Betty'nin sahip olduğu tek şey biraz cılız çikolata. Bu hiç adil değil. Eğlenceli gökkuşağı kulesi. Hadi ye dostum. Ha? Bir şeyler yapıyor. Bunun ne olduğunu merak ediyorum. Ah işte bu. <laughs> Neredeyse tamam. Aa, evet. Tak tak. Oradaki kim? Bilmiyorum ama benim şeker şatoma girmeyeceksin. Ha! Kızımız şekerleri de döküyor. Ne tatlı bir davranış. Ah vay. Oh. Çıtır çıtır çikolatalar. Nam. Betty de buldu. Bir tepsi. Şimdi çikolataları oraya koy. Güzel ve kolay. İşte böyle. Bir tane daha. Onu ver hadi. Duvar aşağı düşüyor. Hayır. Üzgünüm Hayley. Bu da ne? Ah Betty, tam bir karmaşa yarattın. Umarım buna değer. Ve bu malzemelerin görünüşüne bakılırsa kesinlikle öyle olacak. Bu nefis şeyleri de ekle. Aa, şimdi her şey bitti. Hadi pişirelim. Bunları fırına atmanın tam zamanı. Sürece güvenin. Bana bitmiş gibi görünüyor. Bu acayip kokuyor. Hayley'i kıskandıralım mı? <laughs> Bence evet.
Ah Hayley. Bak Betty'nin elinde ne var? Oldukça havalı değil mi? Kesinlikle iyi eğlenceler kızım. Nam nam. Temizlik zamanı mı? İkramlar. Patates kızartması evet ve en büyüğü de Kerry'de. Jessie için pek bir şey yok. Neyse tadını çıkarın. Hepsi bitti mi? Hiç hoş değil. Kerry bu sorunu hiç yaşayacak gibi değil. Bu ikisi ağızlarını istedikleri kadar doldurabilir. Çok çok iyi. Şimdi biraz daha. Şimdi buna ne diyeceksin? Patates kızartmalarının hepsi bitti mi? Tanrı aşkına. Bana ne bakıyorsunuz? Ha. Kerry kafasına patates kızartması mı koymaya başladı? O da ne? Affet beni patates prensesi. Bir fikrim var. Kızarmış patates adam burada. Hey Kerry, kızartma dünyasının prensesi. Lezzetlerin için buradayım. Wow! Oldukça korkutucu. Evet hey sen, bu tacı alabilirsin. Lütfen beni rahat bırakın. Ne istersen al. Kerry gittiğine göre kızarmış patatesin kimliği ortaya çıktı. Hadi ama başka kim olabilirdi? Ah Jessie. <laughs> İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Her zaman yeni videolar çıkıyor. Bu yüzden abone olduğunuzdan ve zile bastığınızdan emin olun. Bir dahaki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.